Merhaba sevgili izleyiciler. Önce Sağlık programımıza hoş geldiniz. Bu haftaki konuğumuz Sayın Profesör Doktor Erdal Aktürk, Malatya Eğitim Araştırma Hastanesi Başhekimi. Sayın Başhekim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
<laughs> Nasılsınız?
Sağ olun, teşekkürler. İyi yayınlar.
Teşekkürler. Ee, Profesör Doktor Erdal Aktürk kimdir? Öncelikle sizi tanıyalım.
Ee, Erdal Aktürk, yetmiş altı, e, Akçadağ Yalınkaya köyünde doğmuş.
Evet.
Ee, İlkokulunu kendi köyünde okumuş. Ee, sonrasında e, orta öğretimini Malatya merkezde tamamlamış. Ee, sonrasında Tıp Fakültesi Karadeniz e, Teknik Üniversitesi Tıp Fakültesini bitirdik. Ee, çok kısa bir pratisyenlik hekimlikten sonra e, İnönü Üniversitesi Kardiyoloji Anabilim Dalı'nı kazandık. E, asistanlık, e, ihtisas eğitimimizi orada tamamladık.
Evet.
Sonrasında üç yıl şehrimize kardiyolog olarak, kalp damar hastalıkları uzmanı olarak hizmet ettik. Sonrasında da e, akademik hayat için Adıyaman Üniversitesi'nde yardımcı doçentlik, doçentlik ve e, profesörlük unvanını aldıktan sonra şimdi de yaklaşık bir e, yedi aydır da Malatya Eğitim Araştırma Hastanesi başhekimi olarak çalışan bir vatandaş.
Evet. <laughs> Sayın Hocam iyi ki geldiniz diyoruz ee, e, ilimize ve hastanemize.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Ee, sekiz, yedi sekiz ay oldu başlayalı. Ee, Malatya Eğitim Araştırma Hastanesi için e, geldikten sonra, göreve başladıktan sonra ne gibi hizmetlerimiz oldu ve iki bin yirmi için planlarımız neler?
Şimdi yedi aylık bir çalışma süresinde çok bir hizmetimizin olduğu söylenemez. Ancak kurumu tanıyarak, işte sorunları, sıkıntıları tanıyarak, analiz ederek geçti. Buradaki amacımız Malatya Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ni şehrimize, insanlarımıza iyi ve kaliteli bir hizmet veren, insanların memnun bir şekilde ayrıldığı bir merkez haline getirmek.
Evet.
Bunun için gerekli olan çalışmaları e, süratle yapıyoruz. Fiziki mekan açısından E, çok bir sıkıntımız yok. Ufak tefek e, düzeltmeler gerekmekte, ancak insan kalitesini, yani hekim kalitesini arttırmak, e, çalışan kalitesini arttırmak yönünde bizim gayretlerimiz var. E, bu konuda e, çalışmalarımız devam ediyor.
Evet. Ee, Kasım ayında e, hizmete giren e, bir e, kadın doğum hastalıkları ve çocuk ek binamız var. Ee, burada ne hizmetler verilmekte, neler yapılmakta, taşınma sürecimiz nasıl geçti?
E, tabii taşınma süreçleri hep sıkıntılıdır. E, kendi evimizi taşıdığımız zaman da bunu e, rahatlıkla görebiliriz.
<laughs> Evet. Aha.
E, Malatya Eğitim Araştırma Hastanesi Kadın Doğum ve Çocuk ek binamız şu anda e, hizmete başladı. E, bu binamız e, yeni olduğu için fiziki mekan açısından beş yıldızlı e, otel konforunda olacak inşallah.
Otel konforunda, evet.
E, hastalarımız daha önceki Beydağ kampüsümüzdeki eski bina, fiziki şartlar e, kötüydü, mağdurlardı haklı olaraktan. Şimdi e, fiziki şartlar son derece düzgün. E, hastanemizi açtık. E, yüzde elliye yakın bir kısmı çalışmakta. Diğer e, bölümlerde en kısa zamanda hizmete geçecek. E, hasta bakılması, hasta kabulü açısından herhangi bir sıkıntımız yok. E, buradaki amacımız da bu e, özellikle e, çocuk hastalıkları büyük bir potansiyel, doğum bizde büyük bir potansiyel.
Evet.
E, şehrimizin ihtiyacını karşılamak, insanlara e, memnun olacakları iyi bir hizmet vermek, e, bu konuda çalışıyoruz.
Evet. Ee, Sayın Başhekimim, e, Kadın Doğum ve Çocuk Hastanesi'nde e, çocuk polikliniklerinde neredeyse çocuğa ait e, tüm yan dallarımız mevcut.
Evet.
E, kadın doğum poliklinik hizmeti veriyor. Kadın doğum polikliniklerinde de jinekolojik onkoloji yan dalımız, e, yakında perinatoloji yan dalımız olacak. E, ve e, zannediyorum e, yeni yoğun bakım çalışmalarımız var, değil mi?
Evet.
Pediatrik ve e, yeni doğan yoğun bakım gibi.
Evet. Şimdi e, yaklaşık e, elli yatağa yakın bir yoğun bakım e, kapasitemiz var.
Planlandı. Hı hı.
E, bu yoğun bakımımızı faaliyete geçireceğiz. Daha önce işte e, başka merkezlere sevk ettiğimiz, e, il dışına gönder, gönderdiğimiz hastaları burada kabul edeceğiz. Tedavileri burada olacak. E, çocuk yan dalları zaten siz de söylediniz. E, bu insanlar e, başka merkezlere, başka illere gidiyorlardı. Şimdi tüm yan dallarımız burada var.
Evet.
E, bu mağduriyet ortada kalkmış durumda. E, çocuk yan dallar konusunda iddialıyız ve iyiyiz. E, bu hizmetlerde aksamadan devam edecek.
Ee, hani yoğun bakım süreci, e, yoğun bakımların oluşturulması, siz de bir yoğun bakımcı olarak biliyorsunuz.
Evet. <laughs>
Böyle kısa sürede tamamlamak e, imkansız. E, bunu süre zarfında önümüzdeki günlerde e, tam çalışır hale getireceğiz.
İnşallah tamamlamış olacağız. Evet. Ee, ve kadın doğum çocuk kampüsümüzde, binamızda e, otelcilik hizmetleri çok iyi. E, bir sürü e, klinikteki odalarımızın, kliniklerdeki odalarımızın e, tek kişilik, çift kişilik olarak ayrımını yaptık. Hasta ve hasta yakınlarımızın rahat etmesi için her türlü konforu Sayın Başhekimimizin önceliğinde e, gerçekleştirdik.
Evet.
E, ve ciddi bir hasta popülasyonu artışla bekliyoruz, değil mi Sayın Başhekimim?
İnşallah, evet.
Evet.
Yani tabii Malatya e, hastanecilik e, konusunda çok iyi.
<laughs>
Şehrimiz e, gerçekten e, üniversite hastanemiz olsun e, markalaşmış. E, özel sektör çok güçlü.
Evet.
E, bizim bu hastanelerle, bu şeylerle e, mücadele etmemiz lazım. Kalitemizi arttırmamız lazım.
Evet.
E, rekabet çok sıkı. E, onun için bizim de çok sıkı çalışmamız lazım.
<laughs> İnşallah. Ee, Sayın Başhekimim, siz e, çok iyi bir kardiyoloji e, hekimisiniz aynı zamanda ve hastanemizde de e, hizmet veren e, çok iyi bir kardiyoloji kliniği mevcut e, ekibinizle beraber.
Teşekkür ederim. Evet. Ekibi var. Evet.
E, şimdi kardiyoloji e, ekibini birazcık tanımak istiyorum, e, tanıtmak istiyorum daha doğrusu sevgili izleyicilerimize.
Evet.
Kliniğimizde ne gibi hizmetler veriliyor, e, kaç kişiyle, ne şekilde? Biraz bunlardan bahsedebilir miyiz?
Ee, şimdi e, kardiyoloji kliniği biz e, eğitim araştırma olduk ama tam hani eğitim statüsüne kavuşmadık.
Kliniğimiz henüz yok. Hı hı.
İnşallah önümüzdeki dönemde hani eğitim kliniği de olacak. Ee, yaklaşık e, ben de bir kardiyolog e, olduğum için on yedi on sekiz arkadaş var. Ee, kardiyoloji kliniği özellikle akut miyokard enfarktüslerinde,
Evet.
e, Bizim konumuz olduğu için <laughs> daha çok <laughs> konuşabiliriz ama yaklaşık haftada üç ile beş arasında kalp pili takılmakta, kapak operasyonları yapılmakta.
Evet. <laughs> Evet. Evet, ilk defa bir kapak operasyonu da yaptınız değil mi?
Yani
Kapalı yöntemle.
evet, evet,
Ee, biraz da ondan bahsedelim. Çünkü e, Malatya Eğitim Araştırma Hastanesi'nde ilk defa yapıldı ve sizin öncülüğünüzde yapıldı.
evet. Şimdi bu kapak ameliyatı, bu insanlar ameliyatı tolere edemeyenler veyahut da ameliyatın yüksek riskli olduğu hastalar normalde ilaç tedavisiyle ve biraz da kaderine terk ediliyordu. Şimdi yeni geliştirilen bir yöntem, inovatif bir tedavi şekli. Biz de merkezimizde bunu ilk defa uyguladık. Hastalar ameliyat olmadan iki saatlik bir uygulamayla kapağını değiştiriyoruz. Bir iki günlükte bir takip sonrasında normal hayata dönüyorlar. Hastalar operasyonda kurtuluyorlar. Operasyonun yüksek mortalite, morbidite riskinden kurtulup en kısa sürede de hayatına, işine dönüyor. Böyle bir konforlu tedaviyi de burada sağlamış olmakta son derece mutluyuz.
Evet, ellerinize sağlık. Kapak ameliyatları da e, ciddi mortalitesi olan, işte ameliyat olduktan sonra takibinde hani sürekli ilaç kullanmak zorunda kalınan bir e, tedavi yöntemi.
Evet.
Aslında bu şekilde hastalara e, ciddi bir hizmet sunulmuş oluyor değil mi?
Zaten bu yaşlı ve işte daha önce atıyorum bypass ameliyatı olmuş, ikinci ameliyat şansı yok. Yani bu tedavinin başlangıç noktası ora oldu zaten. Ee, bu hastalar ameliyatı tolere edemiyor.
Evet.
Yani ameliyatta masada kalma ihtimali çok yüksek olan hastalar e, bu popülasyon. E, ama bu e, daha az invazif ve kolay bir metotla e, en kısa sürede de hayata dönmeleri çok büyük bir konfor.
Hı hı.
Ee, İnşallah önümüzdeki dönemde e, fazla vakalar, fazla hastalar da gelir. Biz de bunları yapar, şifaya kavuştururuz.
İnşallah hocam. Ee, Sayın Başhekimim, şimdi kardiyoloji kliniğinde işte iskemik kalp hastalıklarına yönelik e, tedaviler planlanıyor. Kapak hastalıkları, elektrofizyolojik e, e, müdahaleler.
Evet.
E, farklı uyguladığımız şeyler de var mı bunlar dışında?
Yani merkezimizde e, kardiyolojiye ait e, yüzde doksan, yüzde doksan beş tüm işlemler yapılmakta. Elektrofizyolojik çalışmayı iyi hatırlattınız. Ee, yani bizim kısa devre, kalpte kısa devre var, işte çarpıntım var e, dediğimiz hastalık grubu.
Evet. <laughs>
E,
Hizmetler veriliyor. İşte bir kalp e, pilinin değişimi ya da işte tekrar takılması gibi. E, bu tarz işlemlerden e, sevgili izleyicilerimizin bilinçlenmesi amacıyla sonra fark ücreti al, talep ediyor muyuz?
yok, bizim hastanemizde herhangi bir işlem için, yani kardiyak herhangi bir işlem için herhangi bir farklı ücreti talebimiz yok. E, tüm şeyler e, hastanemiz tarafında, S G K tarafında karşılanıyor.
S G K ödemeleri K. Hı hı.
E, bizim ilave bir ücretimiz yok. Tüm işlemler bizde e, ücretsiz.
Evet, e, kullandığımız bu konuda çok soru geliyor da bize, o yüzden size so- yöneltiyorum. E, kullandığımız işte malzemeler, e, anjiyoda kullandığımız stentler vesaire hepsi e, kalite standartlarına uygun ve e, İyi e, malzemeler değil mi?
Kesinlikle e, Türkiye'de e, iyi merkezlerin, hani kardiyoloji olarak e, söylüyorum, işte e, referans alınan merkezlerde e, hangi e, aletler, hangi işte stentler, hangi piller kullanılıyorsa bizde de aynısı.
Hı hı.
Hani bunu vatandaş, bu soru bize de çok sık geliyor. İşte malzeme kalitemiz, hani bana iyisini takın.
Evet. <laughs>
Ee, biz genellikle e, kullandığımız malzemenin kodunu veriyoruz. İşte resmini çektiriyoruz. Sordur, başka merkezlere sordur. Hani fark varsa e, o merkezlere gidiyoruz. Onlar da teyit ettikten sonra geliyor. Tabii insan ister istemez e, hani ben en iyisini kullanmak, en iyisini taktırmak istiyor. Bizim merkezimizde de bu sorular sık olduğu için vatandaşa kodunu al, sor, doğruysa gel şeklinde bir yaklaşımımız var. Onlar da teyit edip geliyorlar.
Hı hı.
E, tabii bu da onların hakkı. Ama dediğim gibi yani referans hastanelerde hangi cihazlar, hangi imkanlar, hangi tetkikler varsa bizde de aynısı. Bu konuda en ufak bir sıkıntımız yok.
Evet. E, peki kardiyoloji kliniği olarak e, ileriki dönemlerde yapmayı planladığınız e, şeyler var mı, planlar?
Biz tabii hastaneye yoğunlaştığımız için kardiyoloji <laughs> kliniği biraz hani spesifik oldu.
Evet. <laughs>
Ee, tabii daha e, hasta yoğunluğumuz artıyor. Ee, özellikle poliklinik bazında daha hızlı hizmet verebilmek. Ee, hekim sayımız şu anda e, ideal, ancak işlem ve yoğun bakım, işte anjiyografi e, bölümleri çok olduğu için bazen poliklinik hizmetleri e, randevu verilebiliyor veyahut da işte üç beş güne randevu.
De aksama oluyor. Hı hı. Hı hı.
İnsanların e, en kısa sürede gelip ulaşabildiği, daha hızlı hizmetin ve kalite standardımızın da daha artırarak işte e, bu ne olur? İşte özel oda olur, işte e, randevu süreleri daha da kısalır. E, bu şekilde e, kendimizi geliştirmek istiyoruz.
Evet. Evet. E, peki Sayın Başhekim.
Yani bu arada tabii kardiyoloji, ben <laughs> hastane başhekimiz, yani hastane başhekimi olarak kardiyoloji tabii bizim mesleğimiz, sevdiğimiz ve e, ilgi alanımız olduğu için oraya geldi ama e,
Evet. Hı hı. Evet. Sayın Başhekimim, yani e, şöyle hani sizin buradaki mevcudiyetiniz tabii ki kardiyoloji kliniği açısından çok şanslı. E, siz geldikten sonra işte kapak hastalıkları vesaire.
Arkadaşımız var.
Evet. Hı hı.
Ee, öncelikle bunların sayısını arttırmak ve kendi işinde e, yetenekli ve kaliteli e, hizmet verebilen hekimleri de e, arttırmak amacımız bu.
Hı hı. Ee, çok güzel Sayın Başhekim, İnşallah hedeflediğimiz e, şeylere hep beraber ulaşırız.
Biz
E, bir de hiperbarik oksijen merkezimiz açıldı. E, daha doğrusu cihazımız geldi ama e, hekimimiz e, geldikten sonra açılacak. Bunu da buradan sevgili izleyicilerimize e, ben bildirmek istiyorum. E, çeşitli e, kronik hastalıkların, kronik yaraların tedavisinde, ani işitme kaybında, karbonmonoksit zehirlenme Mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın.